Bye Bye Trump, Biden bizim için daha iyi olacak. 50 yıldır ABD başkanlık seçimlerini yakından izlerim. Fakat bu seferki bende bütün öncekilerden fazla heyecan, beklenti ve kaygı yaratıyor. Yalnız Amerika'nın geleceği bakımından değil. Avrupa, Orta Doğu ve Asya'da yaşayanların hayatlarını o kadar etkiliyor ki 156 milyon Amerikalı seçmen yanında 4 milyar dünyalıya da Çinliler ve Ruslar dışında başkanlık için oy hakkı tanınmalıydı. Böylesine oylama olsaydı İsrail dışında Trump'ın seçilemeyeceği kesin. Neden %63 İsrail'den ayrılıyorum bugünkü başkana güvenmem açısından? Başlattığı ideolojik savaşların birçoğu ile hemfikir olmama rağmen. Bakalım hangi savaşları başlatmış? 1. Çin. Uzak Doğu'yu ve Çinlileri daha yakından tanıdığımdan beri Komünist Parti'nin dikta rejimine, Batı'nın teknolojisini çalıp ticaret kurallarına saygı göstermemesine, kendi halkına ancak damla ile bilgi vermesine, şimdiye kadar neden Amerika'nın sesini çıkarmadığına şaşırmışımdır. Trump büyüyü bozdu. Bundan sonra Çin'in güçlenerek çevresine saldırmasına hiçbir ABD yönetimi kolay tahammül etmeyecektir. 2. Orta Doğu. Bölgeyi gerçekçi okuma, İran'a cephe alma, Filistinliler dışında Arapların korkularını anlama ve İsrail'in savaşlarda muzaffer çıktığını dünyaya kabul ettirme bakımlarından Trump'ı gönülden kutluyorum. 3. Müttefiklerle fikir ayrılığı. Avrupa'nın ve Japonya'nın nükleer hatta konvansiyonel kalkanı olan Pentagon'un bütçesinin ABD milli hasılasına oranı %3,4. Oysa korunan ülkelerin savunma harcamalarının oranları o kadar düşük ki %2'ye kadar yükseltilmesi için Trump bir ayrı baskıya başvurdu. Washington bu açıdan haklı. Amerika'nın dünya polisliği yapmasının maliyetini kısmen müttefik ülkelerin yüklenmesi gerek. Trump'ın yukarıdaki noktalarda kararlı tutumu, bir çuval inciri mahvetme politikasıyla baş başa yürüdü maalesef. Başlangıçta desteklediğim başkan, şımarıklık haddinde kendini beğenme, takım ruhunu yakalayamama, halkı kutuplaştırma ve ev ödevini ihmal etme açılarından sınıfta kalmıştır. Amerikan halkının da değerlendirmesi böyle çıkacaktır. Tüm eksikliklerine ve hatalarına rağmen Amerika'yı takdir edenler olarak seçilme olası yükselen Joe Biden'dan beklentilerimiz.
Amerika'nın yeniden saygın addedilmesi. Maalesef eski başkan uluslararası sözleşmeleri hiçe sayarak, 70 yıllık müttefiklerini hasımlarına göre göz ardı ederek ve Amerika'yı kendi içine kapatarak hem Avrupa'da hem Asya'da güven bunalımı yarattı. Sık değişmeyen bir kabine, sağlam ve ikide bir ters yüz edilmeyen kararlar, yetenekli bürokrat ve diplomatlara yetki ve az konuşan bir başkan ABD'nin prestijini yükseltecektir. ABD'nin doğal müttefiklerini toplama. Nüfusları alt alta yazıldığında dünyanın yarısını oluşturuyorlar. Amerika 330 milyon. Avrupa Birliği ve Birleşik Krallık 525 milyon. Araplar 430 milyon. Hindistan 1 milyar 380 milyon. Güneydoğu Asya 700 milyon. Kore ve Japonya 180 milyon. Orta ve Latin Amerika 610 milyon. 4 milyardan fazla potansiyel dost ifade ediyor bu toplandığı zaman. Büyük çapta ABD'de geliştirilen teknoloji ve ürünlere açık. Oraya göç etmeye istekli veya çocuklarını Amerikan üniversitelerine göndermeye hazır olan dünya vatandaşları. Üstelik Vietnam gibi Çin'den çekinenler bile tehdit altında eski düşmanları ABD'den destek arıyorlar. Bu halkları yeniden Amerika'ya inandırmak Biden'ın amacı olacaktır. Uluslararası sözleşmelere dönüş. Paris İklim Anlaşması, Dünya Sağlık Örgütü, UNESCO, Transpasifik Grubu, tümüne dudak büktü Trump Amerika birincidir diyerek. Hepsi Amerikalıların aralarına katılmasını dört gözle bekliyorlar. Amerika'da altyapı yatırımları. Trump çok söz verdi, az iş yaptı. Ülkede köprüler, havaalanları, yollar dökülüyor. Roosevelt'in 1930'lardaki New Deal misali, federal hükümet öncülüğünde büyük bir hamleye ihtiyacı var Amerika'nın. Demokratlar senatoda çoğunluğu ele geçirirlerse bu projelere bütçe ayırır ve ekonomiyi harekete geçirirler. Trump, İsrail için gerekeni yaptı. Sağ olsun. Artık miadını doldurmuştur. Kendisine teşekkür edip yeni yönetimi bekleyelim.